Arkadaşlar, Bir Fincan Anime kanalından hepinize merhabalar. Ee, bugün canım Kirito çizmek istedi. Öyle dedim, neden çizmiyorum, hem kanala falan atarım falan dedim, öyle şey yaptım. Şimdi başlayacağım arkadaşlar çizmeye ama çizerken anlatsam mı anlatmasam mı, anlatırsam neyi anlatacağım karar veremedim. O yüzden hani videoyu önceden planlamadım. Karışık gidecek. Öyle çok da şey yapmayacağım, kasmayacağım. Neyse, başlayalım arkadaşlar. Kafatasının yerini belirledim ilk. Sadece yüzünü çizeceğim bu arada. Çünkü diğer türlü olduğu zaman e, uğraştırıyor. Ben de normalde bu tarz çizimleri yapmayı daha çok sevdiğim için genelde yüz çiziyorum. yüzde yirmi yaparken zorlandığımdan, yüzde seksen de üşendiğimden tam olarak şey yapmıyorum. Hani boydan çizmiyor, çizmiyorum yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kafatasımızı yaptık. Çenemizi yerleştirdik. Bir emin olmak için bakayım sağından solundan. Kesin yine bir dengesizlik olacak ama neyse. Bir de biliyorsunuz ben yavaş yavaş çizmeyi hiç sevmem. Hani çizdiğim zor da olsa kolay da olsa acele ederek çizmeye çalışırım. Bir de yaptığımı, çizerken yaptığım, kullandığım teknikleri falan genel olarak ben hep kullandığım için şimdi anlatırken şey yapamıyorum. Ee, insanların onu yapa- yapamayacağını düşünemeyerek yapıyorum. Bu yüzden karışıklık oluyor. Bu yüzden de tam anlatamadığım oluyor. Ama anlıyorsunuzdur bence. Nasıl eski videolarımda gösterdiğim gibi çeneyi, kulakları yerleştirdikten sonra e, saçların başlangıç hizasını hesaplıyorduk. E, buradan tahmin ediyorum. Gözler şurada olacak. Yok, şuradan başlayacak. Aynen bu şekilde. Aşağı yukarı bir Kirito olacak işte. Bu arada şey yorumu gelmişti. Ee, anime çizer, anime karakteri çizerken hmm, videoya çek ama atlatma, geçirme. Sanırım o tarz bir video olacak bu. Tabii videoyu bitirmeden de emin olamam. Belki paylaşırım, belki paylaşmam. Ne olacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
Saçları biraz daha geniş almam gerekti, onu fark ettim. Diğer türlü çünkü bayağı yapışık duracak. Arkadaşlar bu arada bu çizdiğim şey Kirito açık ama resme bakmıyorum. Yani bir iki kere falan bir gözden geçirdim. İkide bir bakmakla uğraşırsam bu çizim çok uzun sürer. O yüzden şey yapmayacağım. Ama sadece ilk önce belli hataları çıkarmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir uzaktan iyice bir inceleyeyim çizdiğim resmi. Hataları kendiniz, e, gözlemlemeniz gerekiyor. Bakış perspektifini ilk önce bir görün abi çizdiğiniz şeyde. Yani çizdiğiniz karaktere nereden bakıyorsunuz? Mesela ilk hatamı buldum. Çizdiğiniz resmi çok fazla incelemeniz gerekiyor ve perspektifini nerede olduğundan emin olmanız gerekiyor. Şimdi, e, dersiniz ki perspektifin nerede olduğunu ben nereden bileyim? Şöyle anlıyorsunuz abi. Aslında nerede olacağını siz karar veriyorsunuz. O yüzden o şekilde anlıyorsunuz. Yani mesela yüz çiziminden örnek vereyim. Eğer şey yapsaydım, bu biraz yukarıdan bir çizim olsaydı saçlar biraz daha bu aşağıda gibi görünecekti. Gözler biraz daha kısık ve çatık gibi görünecekti. İşte kulaklar da ona göre çeneye daha yakın görünecekti. Yani yüz, e, nasıl desem şimdi en iyi şöyle gösterebilirim. Şöyle görünecekti. Yani anlatmak istediğim perspektifi <laughs> artık nasıl anlatacağımı şaşırdım. En iyi böyle anlatabilirdim. Şunu üç boyutlu bir nesne olarak düşünün abi. Çizdiğiniz karakter de aynı şekil. Yani bunu kendiniz kendinize aynada bakarak da anlayabilirsiniz. Yani nerede olduğuna kendiniz karar verip o şekilde çiziyorsunuz. Ona göre objeleri yerleştiriyorsunuz işte. Kulağın nereye koyulacağını falan tamamen kendi çizdiğiniz perspektife göre yerleştirmeniz gerekiyor. Tamam, anlatabildim. Arkadaşlar çizebildiğim kadar yavaş çizmeye çalışıyorum. Hani bayağı canım sıkıldı. Ama daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Hani teker teker hangi kademeleri ne zaman yaptığımı da görürsünüz bu şekilde.
Gözleri çizerken de her zaman ölçü almanız iyi olur arkadaşlar. Yani bahsettiğim şu. Nerede olduğuna dikkat edin. Çizgi gelmiyorsa, biraz aşağı geliyorsa bu olmamıştır. O da e, duruş şekliyle alakalı ama düz çiziyorsanız abi bu düz çizgi olacak. Nereye eklerseniz ekleyin, isterseniz aşağı ekleyin. Işık neredeymiş değilmiş o kadar önemli olmuyor bu tarz çizimlerde. Bu arada aşağı indikçe gözün rengi açılır anime çizimlerinde. Buna dikkat edin. Sadece karalayarak bakın yaptım ama o hissiyatı verdi. Yani taktiği budur. Aşağı indikçe gözün rengi açılır. Burnu da koyalım ortaya bir yere. Yani şuralarda bir yerde olacak burun. Ben buraya yerleştiriyorum. Bir çizgi olarak fazla kasmaya gerek yok. Kasmayı da sevmiyorum zaten. Şurada bir yerde de ağız olacak, şu bölgede. Ağzı yerleştirirken yine çeneye göre yerleştir. Biraz daha aşağıya koyacağım. Bakın mesela yanlış koydum. Yanlış koyduğumu direkt fark ettim. Biraz daha aşağı koymam gerektiğini anladım. Hemen düzeltiyorum. Bunu çizerken fark edecek seviyeye gelirseniz oluyor abi. Aynen, şu an biraz daha insana benzedi. Çizimde en önemli şey de yaptığınız hatayı kendiniz direkt olarak fark ediyor olabilmenizdir. İkinci gözü çizerken buradan çektiğim çizgiye göre referans alıyorum. Bu şekilde çok daha kolay oluyor çizmesi. Bakın hop direkt burada bitireceğimi anladım. Bunu çünkü çizgi çekmiştim burada. Ufak ufak güzel taktikler yani. Bu da burayı tamamlayacak şekilde aşağı iniyor. Buraya da bir yansıma. Yine yukarısı en koyu olan yer aşağı doğru açılıyor. Şu an kamerada buraya ışık vurduğu için ne kadar karalarsam karalayayım. Arkadaşlar burası şey, anladınız siz onu. Kötü duruyor ama aslında orası oldu yani, şu an koyu bir renk oldu. Kameranın flaşı direkt olarak oraya vurduğu için tam şey yapamadım. Şimdi kaba taslak olarak zeminini hazırladık çizimimizin ve bakayım ortalama on on iki dakika civarı tutmuştur diye tahmin ediyorum. Hiçbir şey yapmadığım yerleri keseceğim çünkü.
Bunun üstüne yani siz bu hatasız olarak yaptığınız taslağı yaptıktan sonra istediğiniz şekilde mürekkepleyip veya hiç mürekkeplemeden kalemle düzelterek, bastıra bastıra belirterek düzeltebilirsiniz. Üzerine karakalem yapabilirsiniz. Gerekli bütün tonlamaları yapabilirsiniz. Yani bunun üstüne bunu çizdikten sonra doğru bir şekilde ölçüleri, her şeyi hatasız bir şekilde çizdikten sonra ne yapacağınız size kalıyor. İsteseniz de üstüne hata yapamazsınız çünkü önemli olan zaten bunu yapabilmekti. Ben de daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi kaçtım ben.